Orhan Bayraktar abimizden geri iade gelen Küba 60 hidromatın şu anda herhangi bir arızası yok. Şu anda çalışıyor. O da biz musluk suyundan çekiyoruz. Şu anda vanayı kapattığım gibi otomatikmen stop edecek. Şu anda vanayı kapattım. Bar saati yükseliyor. Otomatikmen stop etti. Herhangi bir sıkıntı yok. Vanayı açtığım gibi de otomatikmen çalışıyor. Şu anda çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Tekrardan vanayı kapatıyorum. Bar saatimiz yükseliyor tekrardan. Otomatikmen stop etti. Vanayı açtığım gibi de otomatikmen devreye giriyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Musluğu kapat. Şu anda su kesildiği gibi su kesildi. Otomatikmen kendi kendine istop edecek. Otomatikmen istop etti. Tekrardan musluğu aç. Su geldiği gibi de otomatikmen çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok.